Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir dersle beraberiz. Devlet arşivlerinde arkadaşlar artık uzaktan erişim daha da bir kolay oldu. Covid-19 yani arkadaşlar koronavirüs sebebiyle oraya gidemeyen arkadaşlarımız artık rahatlıkla bu belgelere ulaşabiliyorlar. Önceden ulaşıyorduk ama bu kadar kapsamlı değildi. Ayrıca arkadaşlar metni bölümlü olarak görüyorduk böyle kısım kısım. Şimdi bütün metin paylaşılıyor ama böyle filigran şeklinde devlet arşivlerinde arkadaşlar filigranı böyle nereden alındığını gösteren kaynağı mevcut. Oradan aldığımız bir vesika arkadaşlar ama yazısı okumamıza mani değil. Burada gayemiz size metinleri nasıl okunacağını göstermek, okuma metinleri yapıyoruz. Şimdi bu hat türü arkadaşlar özellikle mühimme tarzı yazılarda sık karşılaştığımız bir yazı. Divani artı içerisinde yer yer talikte bulunan birçok hattı barındırıyor. Şimdi Bismillah diyerek bu vesikayı okumaya çalışalım. Burada yukarıda met bölümünde şu an arkadaşlar siyakat derslerimizi izlediyseniz rahatlıkla okuyabilirsiniz. An cemaati, burada da silahdaran yazıyor arkadaşlar. An cemaati silahdaran. Yukarıda Hasan ibaresi niye katılmış? Onu bilmiyorum. Acaba metni yazan kişi mi bilmiyorum arkadaşlar. An cemaati silahdaran yazıyor. Şurada İbrahim alta geçtik. İbrahim Abdullah yazıyor arkadaşlar. İbrahim Abdullah. Yukarıda 137 diye bir sayı var. Bu sayı ne sayısı bilmiyorum. Burada da 16 yazıyor. Yine siyakat yazılmış arkadaşlar bu bölüm. 16 herhalde 16 yaşında olabilir bu ilgili kişi. Burada da bir neferdir diye not düşülmüş. Bir neferdir. Devam ediyoruz. Silahdarlar. Evet. Silahtarlar ağası tezkire gönderip, yani bir yazı arkadaşlar, bir pusula gönderip mezkür için, yani burada İbrahim Abdullah için diyor, mezkür emektar olup, evet, mezkür emektar olup vaki olan seferlerde, arkadaşlar külli hizmet etmiştir. Yani birçok manasında, yani bütün seferlere katılmıştır manası da girebilir. Yani birçok hizmetler etmiştir diyor. Deyu Silistre arkadaşlar. Silistre sancağının, evet, Silistre sancağının burada bu G harfi gümüş Ayracılık arkadaşlar. Ayracılık yani arayıcılık manası herhalde öyle olduğunu düşünüyorum. Ayracılık diye yazılmış. Herhalde aracılık olabilir yani o manada tam bilemedim. Vermek, verilmek daha doğrusu. Gümüş ayracılığı doğrusu ayracılığı verilmek recasına yani ricasına arz itmeyin. Yani o şekilde arzda bulmuş. Arz itmeyin ahara yani başka birine ahar, ahir birbirine yakın manalar. Ahara başka birine verilmedi ise yani bu vazife başka birine verilmediyse verile yani bu kişiye verile. Kim? İbrahim Abdullah. Sefer zamanına değin, evet sefer zamanına değin mutasarrıf ola. Yani sefer zamanına kadar bu vazifede buluna deyu, burası deyu, şurası da buyuruldu arkadaşlar, buyuruldu. Tarih kısmımız şu fi 3 Ramazan, fi 3 Ramazan sene Arapça yazılmış senesi arkadaşlar. Genelde bizim aşina olduğumuz işte 1255, 1310 vesaire gibi yazılmamış, Arapça yazılmış. Hamse 5, aşar 15 ve elf yani 1015 senesinde nereden bakarsanız arkadaşlar aşağı yukarı biz 1440'tayız. Yani 420 sene, 15 sene gibi zaman geçmiş. Aşağı yukarı miladi olarak hayli zaman en azından ortalama 4 asır önce kaleme alınmış bir arşiv vesikası arkadaşlar. Bunu sizlerle beraber paylaştık. Evet, YouTube'da bu emsal yüzlerce bine yakın arkadaşlar dersimiz oldu. Tekrar okuyacak olursak bu vesikamızı Bismillahirrahmanirrahim. An cemaati silahdaran 137 İbrahim Abdullah 16. Önce şu 6, şu 10 arkadaşlar. Önce 6'yı okuyoruz. Arapça sayılar mantığıyla gidiyor. Burada da bir neferdir yazıyor. Tabi sayıların ayrı bir imlası olduğunu daha önceki siyakat derslerimizde müstakil olarak bu sayıları işlemiştik. İlgili konuyu oraya havale ediyoruz. Evet, silahdarlar ağası tezkire gönderip mezkür için emektar olup, yani silahtarlıktan emekli olmuş, vaki olan seferlerde külli hizmet etmiştir. Deyu Silistre sancağının gümüş Ayraycılığı verilmekle ricasına arz itmeyin ahara verilmediyse virile. Sefer zamanına deyin mutasarrıf ola deyu buyuruldu. Fi 3 Ramazan sene hamse aşar ve elf. Dersimiz burada bitiyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.